Yoksa sıkarım bunun kafasına. Hayır!
Teslim olmayın Rıza Baba!
Kes lan!
Bırakın beni vursun!
Sus! Dediğimi yapmazsanız vururum. Atın silahları! İndirin silahları! Kaldırın ellerinizi, öne doğru yürüyün.
Mahir elinde.
Yürü lan!
Ne yapacağız Rıza baba?
Bırak. Bırakın silahları.
Alo.
Hüsnü bırak.
Hey sen! Çıkar bakayım arkanda ne var? Çıkar!
Çıkardım çıkardım. Al işte.
Aferin, aferin. Toplayın silahları hemen. Alın adamları alın. Toplayın. Hadi.
Zeynep.
Lan yürü, lan yürü.
Bırak be.
Geç.
Hayalet bırak.
Dikkat edin. Dikkatli olun.
Alo. Zeynep.
Buradan çıkabilecek miyiz Rıza baba?
Bilmiyorum Çoban. Bilmiyorum.
Bizi bu taş ocağına mı gömeceksiniz? Geri dönmediğimiz zaman ortalık ayağa kalkar. Hiçbir kafanız çalışmıyor.
Sus be sus. Kes sesini.
Bırak be.
Bırak. Düzgün konuş lan. Konuşmazsam ne olacak?
Sus dedim.
Arkanda 40 kişi varken avlamak kolay. Doğru mu duydum başkomiserim?
Şşt, bir dakika.
Hiç bırakmayacaktım peşini Aykut. Salmayacaktım ipini.
Başları dertte. 40 kişi diyorlar. Sıkışıp kalmışlar.
Ne yapacağız başkomiserim?
Taş ocağına gideceklerdi. Sen ekiplere haber ver hemen, tamam mı? Çabuk, acele, çabuk çabuk.
İşimiz bitene kadar sessiz sessiz oturuyorsunuz burada. Anlaşıldı mı? Amirim.
Senin amirin orada, Fevzi. Köpeklik ettiğin adam. Defol git ona köpeklik et. Hadi, hadi.
Kızma amirim. Gittim.
Aşağılık.
Cebimde telefon var. Aylin'i aradım. Eğer duyduysa mutlaka bir şeyler yapacaktır.
Ya duymadıysa? İşte o zaman yandık.
Çatışma olmadan çıkmak mümkün değil.
Ne yapacağız başkomiserim?
Bizimkileri arada bırakamayız. Önce onları kurtaracağız. Beni koruyun.
Anlaşıldı efendim.
İşaret bekleyin.
Tamam efendim.
Takviye ekipleri de siz yönlendireceksiniz. Etraf çevirin.
Anlaşıldı efendim. Hadi hadi.
Engin.
Duymuşlar işte. Bizi duymuşlar Rıza baba.
Başkomiserim.
İyi misiniz? Takviye ekipler yolda.
Tamam.
Aşağıdakiler polise direnmeyin, teslim olun.
Ne oluyor lan burada?
Etrafınız sarıldı. Teslim olun. Daha fazla zarar görmeyin.
Dikkat edin. Yürü. Hadi. Saklanın. Nereden çıktı bunlar?
Başkomiserim.
Dayan Engin, dayan. Dayan. Ambulans çağırın hadi.
Murat ambulans çağır.
Dayan. Dayan yavrum, dayan Engin.
Geç abi. Geç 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 yürü. Yürü. Yürü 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 yürü.
Bilinen yere bir ambulans gönderin hemen.